Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımız Beni Herkes Sever. Çocuk Gezegeni'nin bizler için hazırladığı bu keyifli masalı dinlemeye hazır mısınız? Başlıyoruz. Öncelikle Sincap ailesini tanıyalım mı? Baba Sincap, anne Sincap ve onların minicik yavruları Suki. Yeni bir gün. Galiba dün akşam oyuncaklarımı toplamayı unutmuşum. Odam ne kadar da dağınık görünüyor. Odamı toplamak, özellikle de yatağımı düzeltmek hiç hoşuma gitmiyor. Küçükken benimle ilgili bu işleri hep annem yapardı. Neden şimdi ben yapıyorum ki? Keşke yine odamı annem toplasa. Odamdan çıktım ve mutfağa gittim. Bu saatlerde annem genellikle mutfakta olur. Kahvaltı hazırlar. Ama annem mutfakta yoktu. Neredeydi acaba? Ondan yatağımı ve oyuncaklarımı toplamasını isteyeceğim. Sonunda buldum annemi. Kuruyan çamaşırları katlayıp sepete koymuş. Banyodaki kirli çamaşırları makineye atmaya gidiyordu. Anneciğim, dün akşam oyuncaklarımı toplamamışsın. Yatağımın da düzeltilmesi gerekiyor. Odam çok dağınık. Lütfen odamı toplar mısın? Tabii ki Suki. Senin de odanı toplamak isterim. Ama bunu yapmak için zaman harcadığımda yapmam gereken başka işlere vaktim kalmayacak. Hem artık sen büyüdün. Oyuncaklarını ve yatağını toplayabiliyorsun. Senin odanın sorumluluğu sana ait. Benim ev işleriyle ilgili birçok sorumluluğum var. Ben senden yapamayacağın işleri istemiyorum ki zaten. Annem haklıydı galiba. Evin bütün işlerini o yapıyordu. Bu kadar yoğunken ondan bana kahvaltı hazırlamasını istemeni doğru olmayacağını düşündüm. Mutfağa geçip kendi kahvaltımı kendim hazırladım. Kahvaltımı yaptıktan sonra oyun oynamak üzere dışarı çıkmaya hazırlanıyordum ki "Odanı toplamadın mı Suki?" diye seslendi annem. "Hayır, toplamadım," dedim. Peki sence bu yaptığın doğru mu? Az önce bunun senin sorumluluğunda olduğuna dair bir konuşma yaptığımızı hatırlıyorum. Haklısın anne. Ortalığı toplamak için odama geri döndüm. Yerdeki oyuncaklardan birkaçını alıp yerine koyduktan sonra yatağımın üzerine oturup düşünmeye başladım. Yatağımı düzeltmeyi hala istemiyordum. Evet, annem kendi üzerine düşen sorumlulukları hiç aksatmıyordu. Gün boyu ev işleriyle uğraşıyordu. Mesela babam sabah işe gider gitmez annem etrafı topluyordu. Eğer annem etrafı toplamasa evimiz çok dağınık olurdu.
Bize kahvaltı hazırlıyor, yemek hazırlıyor, bulaşıkları yıkıyordu. Annem yemek yapmasa aç kalırız. Bulaşıkları yıkamasa mutfağımız kirli görünür. Haftanın bazı günleri de kirli çamaşırlarımızı yıkıyor, yıkanan çamaşırları asıyor, kuruyan çamaşırları katlayıp yerine yerleştiriyordu. Annem çamaşırlarımızla ilgilenmese giyecek kıyafetimiz kalmazdı. Annem bu kadar işi eksiksiz yaparken benim odamı toplamak istememem gerçekten sorumsuzluk. Annem çok haklı. Düşününce anladım ki küçüklerin küçük, büyüklerin büyük sorumlulukları var ve herkes sorumluluğunu yerine getirmeli. Peki şimdi ne yapmalıyım? Hem odamı toplamalı hem de anneme kendimi affettirmeliyim. Anneciğim, sana söz veriyorum. Hemen güzel bir şekilde odamı toplayacağım ve sana yardım etmeye başlayacağım. Bunu duyduğuna çok memnun olan annem, o zaman ben de kendime güzel bir çay koyayım ve sen odanı toplarken biraz dinleneyim dedi. Ve ben de hemen odama gidip ortalığı bir güzel topladım. Üstelik yatağımı bile düzelttim. Sonra koşarak annemin yanına gittim. Anneciğim, yatağımı ve oyuncaklarımı topladım. Seni şimdi daha iyi anlıyorum. Bana sorumluluklarımı hatırlattığın için teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Aferin Suki, bunu yapacağını biliyordum. Çünkü sen sorumluluklarının farkında bir çocuksun. Ben de seni çok seviyorum. Haydi şimdi çay içerken bana eşlik et. Ertesi gün sabah kalktım ve elimi yüzümü yıkadım. Annem yine mutfakta kahvaltı hazırlıyordu. O kahvaltı hazırlarken de ben de odama koştum. Hazır ol dağınık yatak, geliyorum. Ve tabii ki odamı çok güzel bir şekilde topladım. Çünkü ben artık sorumluluklarımı biliyordum. Bu güzel hikayemiz burada sona erdi çocuklar. Peki sorumluluk neydi? Sorumluluk, kişinin kendini ilgilendiren işleri yapması ve davranışlarının sonuçlarını üstlenmesidir. Dünyaya gelen her insanın sorumlulukları vardır. Sorumluluklarımız birbirinden farklıdır. Mesela anne babalarımız ev işlerinden ve evin geçimini sağlamaktan sorumludur. Annemiz babamız sorumluluklarını yerine getirmediğinde işler karışabilir. Peki ya siz? Çocuk olarak sorumluluklarınızın farkında mısınız? Sorumluluklarınızı biliyor musunuz? Hadi bakalım şimdi herkes kendi sorumluluklarının resmini çizsin ve bana göndersin. Sabırsızlıkla bekliyorum. Hoşça kalın.